Eskiden kuyumcularda hırsız götürüyordu, bozduruyordu. Sonra iki sene sonra o hırsız yakalandı diyelim. Polis diyordu ki ben filanca yerdeki kuyumcuda gittim bozdurdum. Gelip o kuyumcudan da o altını tahsil noktasında eskiden bir e, hukuki süreç vardı, adli süreç vardı. Şimdi böyle bir şey var mı?
Var tabii.
Kuyumcular sorumlu mu hocam?
Şöyle, Şimdi baştan anlatayım.
Buyurun.
Şimdi bir kişi çok başımıza geldi, gördük, raporlarını yazdık falan bildiğim için söylüyorum.
Hmm.
Bir kişi geldi, hiç tanımadığınız bir müşteriniz geldi, altınını bozdu. Eğer kişi, esnaf, onun gider pusulasını düzenlememişse, alış faturasını kesmemişse, yarın bugün böyle bir olay patlak verdiği zaman çalıntı malı satın aldığı için onun da başı yanıyor. Onun da ciddi bir cezası var.
Çok önemli bir şey bu.
O yüzden gider pusulası düzenlemeyen esnaflar burada ciddi risk altında. Ama şöyle de bir şey var. Ee, bu hırsız olan kişi mesela caddeden bunun kolunu tutuyorlar böyle. Hadi göster bakalım hangi kuyumcuya bozdurdun. O da keyfe keder şurası diyor mesela. Onu da ispatlayacak. Öyle bir şey var.
Yanlış da yönlendirebiliyor diyorsun.
Tabii canım yani. Onu da ispatlayacak. O yüzden burada çalan da, çalıntı malı alan da burada suçlu.
Çalıntı altın almanın cezası var yani, öyle mi?
Ama genelde organize suç olmuş olanlar sürekli, mesela örnek veriyorum. Biz bunu haberlerde görüyoruz ya, yüz tane, iki yüz tane, beş yüz tane suç kaydı var hırsızlıktan dolayı. Bunu düzenli olarak, meslek olarak yapıyor. Onlar normal esnafları satmıyor zaten. Onların özel alıcıları var. Bu özel alıcılar da merdiven altı, esnaf değil yani bunlar.
Ha.
Merdiven altı hemen kota yapıyorlar.
Hmm.
Bunları eritiyorlar, ortadan kaldırıyorlar.
Eritiyorlar.
Ee, ve bu konuyla alakalı çok dava dosyalarına denk geldim. Ee, çalıyorlar hırsızlar atölyede, böyle kaç yaşında diyelim, işte on beş yaşında, on yedi yaşında, on sekiz yaşında gencecik çocuklar böyle. E, ne yaptığını da bilmiyor. İşte nefsine kapılmış, cahillik. Böyle çalıyor çalıyor. Birisi de böyle ağına düşürüyor bunu. Daha varsa getir, daha varsa getir böyle. Bu işi organize yapanlar da var. Ama bunu meslek haline getirmiş olanlar, onların ayrı bir sattığı, ayrı bir alıcısı var. Onlar da suç organiz-, e, örgütünün zaten üyeleri. Bir organizasyon bu zaten. Ve dolayısıyla da böyle işler olabiliyor. Benim anlatmak istediğim konu, aslında vurgulamak istediğim konu şu. Yine ben işleyişle alakalı hukuken bir cümle kullanamam, yanlış olur. Ama şahsen e, her ay düzenli olarak bir bilirkişi eşliğinde e, konunun işte muhatabı hakim bey olabilir, hakim hanım olabilir, işte hakim veya savcı kimse, e, adli emanetlerde düzenli olarak bilirkişi eşliğinde bir rapor yazılırsa, e, tutanak altına alınırsa e, iyi olur. Yani bu çok önemli. Bilirkişi gelecek, orada tek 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 hepsini sayacak, düzenli olarak şey yapacak. Diyeceksiniz ki Adli emanette çok ürün var. E, işte iki günümüzü alır, üç günümüzü alır. O zaman e, kusura bakmayın üç tane, dört tane bilirkişi ayrıyetten görevlendireceksiniz. Bir günde bu işi bitireceksiniz. Böyle bir süreç olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Yani evet.
Ama bunu yılda bir defa yapıyorsanız, yılda bir defa yapıyorsanız bunu e, efendim?
Riski büyütüyorsun.
Riski büyütüyorsunuz diyor.
Riski çok büyük. Riski çok büyük.
Yani birikiyorsa orada riski büyütüyorsunuz diyor.
Evet, evet, evet. Hem onun tekrar gözden geçirilmesi çok uzun bir vakit alır. Hem e, çeşitli kötü niyetli insanların yaptığı şeyler de sonradan anlaşılır.
Kaç, kaçmayı kolaylaştıran bir süreç ortaya çıkıyor. Kaçmayı kolaylaştıran. Şimdi ayda bir denetlersen o bir aylık süre içerisinde o görevi kötüye kullanan kişinin hırsızlık yapıp parayı bozdurup parayı yok edip kaçması gerekiyor.
Ama şimdi
Çok rahat rahat düşünsene, Büyükçekmece'deki adam için e, o kadar rahat bir süre ki altını bozdurmuş,
benim
K- kriptoya atmış, kriptoyu İngiltere'ye çıkarmış, kendisi
İngiltere'ye şey ayarlanmış, atmış.
şimdi benim çözüm önerilerimden bir tanesi bu.
gitmiş.
Şimdi çözüm önerisi sunuyorum ben. Ayda bir defa bilirkişi eşliğinde bunların kayıt altına alınması, raporlanması ki e, e, bilirkişiler Adalet Komisyonu'nda görevli kişilerdir.
Peki.
Kayıt altına alır bunu, resmi rapor olarak bunları dosyada sunar.
Şimdi özetle şunu söyleyelim.
İkincisi,
Ee, izleyicilerimizi ilgilendiren boyut bakımından tabii ki siz yapılması gerekenleri ifade ediyorsunuz ama demek ki biz altın alırken o eritilmiş, yeniden şekillendirilmişse zaten anlayamayız çalıntı altın olup olmadığını.
anlayamaz. Tabii ki, tabii ki, tabii. Öyle bir şey yok yani.
Siz diyorsunuz ki zaten merdiven altında bunlar eritiliyor ve hani takibi yapılması da ancak hırsızı yakaladığınızda ensesinden sorarsınız nereye sattın diye, öyle olabilir diyorsunuz.
Tabii, tabii. İmkansız. Tabii, tabii. Yani şimdi şöyle bir süreç de var. Bakın aslında her ne kadar kamuoyuna mal olmuş bir konuyu konuşsak da, gündemde olan bir konuyu konuşsak da olay aslında biraz daha e, kamuoyunu yakından ilgilendiriyor. Mesela Türkiye genelinde kuyumcu esnaflarının kendi sosyal medya hesaplarında grupları var.
Evet.
Bütün hırsızların, dolandırıcıların videoları tek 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 görüntü halinde. Ne alıyor, ne satıyor, ne dolandırıyor, piyasada ne dolaştırıyor, bunlar hepsi kayıt altında.
Aa, öyle mi? Ay, sayfayı göstereceksiniz galiba.
Görüntüleri göstereceğim size.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Ve dolayısıyla burada eğer e, hukuk tarafında, emniyet tarafında bu gruplara, bu ilçenin emniyet müdürleri, emniyet e, asayiş müdürlükleri bu gruplara dahil olursa bu problemler hızlı bir şekilde çözülebilir diye ben düşünüyorum. E, zaten kuyumcu esnafları kendilerini bu şekilde kuruyor, koruyabiliyor. Ben burada bir örnekle göstereceğim görsel olarak size. Böyle durumlara karşı işte kamuoyunun da dikkat etmesi gerekiyor. Mesela çarşı pazarda gördüğünüz tanımadığınız insanlardan altın almayın. Altın e, işte mesela örnek veriyorum bugün. Şimdi kuyumcular grubuna girelim buraya.
Şimdi aklımda olmayan bir şeydi ama.
Siz açtığınızda bakalım o zaman. Yani diyor ki e, İslam Bey, aslında kuyumcular arasında bir grup var. Burada bütün soygunların görüntüleri mevcut.
Evet, buyurun. Bakın. Burada e, Çağlayan tarafında gezilen sahte bilezikler, kişinin eşkal görüntüleri, video kayıtları görüyor musunuz hepsini?
Sahte bilezikler. O şu bilezikleri falan gösterelim.
Hangi?
Kişileri göstermeyelim de şimdi o şeye gelir girer.
Tabii gösteremeyiz zaten. Evet. Burada e,
Şu bileziği göstersenize mesela, ona tıklarsanız biz ekranda onu verelim. İzleyicilerimiz ne konuştuğumuzu anlasınlar. Bu ne diye dolaşıyor mesela kuyumcular arasında?
yani bu Çağlayan bölgesinde bu tip bilezikler toplam beş adet kişi veya kişiler organize olmuş bu bileziğe şey yapıyorlar, dolaştırıyorlar. E, kuyumcular e, kendi sosyal medya hesabından grupta paylaşıyorlar. Dikkat edin, bu mal piyasada dolaşıyor. Mesela e, görüntüler de var. Kişinin videoları, görüntüleri falan da var. İşte emniyet bu şeye dahil olursa, bu gruplara dahil olursa hemen suçüstü yapar. Mesela bunlar ne yapıyor biliyor musunuz? Arabayla gidiyor. E, dört beş kişi bir caddeye sürü gibi yayılıyorlar. İki kişi oraya, iki kişi, iki kişi oraya. Ondan sonra kimi dolandırılıyorlarsa o bir, bir saat sonra aynı arabada buluşuyorlar, topuk. Ondan sonra başka ilçeye geçiyorlar. Ondan sonra başka ile, ondan sonra başka ile geçiyorlar.
Hmm. İle.
Böyle bir organizasyon var yani sonuç itibariyle.
Vallahi bugüne kadar şunu konuştuk hep.
Şimdi
Yani altın nasıl alırız, nasıl kazanırız? Ama bir de kazandığımızı nasıl koruruz? İşte çaldırdık.
Evet.
Ee, peki bunun adli boyutu eyvallah, karakol vesaire ama e, çaldıranlara ne öneriyorsun hocam? Yani
şimdi şöyle, birincisi, birincisi vatandaşlarımız evde fiziki olarak e, altın tutması riskli.
Takibini yapmak çok zor.
Çok özgüvenli olmamak lazım. Hmm. Banka kasası olabilir. Banka kasasının garantisi yok, sigortası yok ama en azından senin evinden, senin iş yerinden daha garantilidir. Fiziki olarak bunu illa bir yerde tutmak istiyorsan farklı yöntemleri var. Şu anda açıklayamayacağım farklı yöntemler var. Ama sonuç itibariyle ben hiçbir vatandaşımızı fiziki altınlarını evde tutmasını öneriyorum.
hocam açıklamazsan öğrenemeyiz ki.
Ama özel, bunlar da özel bilgiler.
Ama buradan söylenmez ki. Hır, hırsıza yol göstermek diye bir şey var.
Yani hırsıza yol gösteremem ben şimdi.
Ama vatandaş nasıl
Tabii
<laughs>
saklayacağını
tabii, yani o kadar
Olsun.
da bilsin.
da
O,
O, o zaman
ayrıntıya girmeyelim artık.
Tamam, İslam Bey gitsin bulsun.
evet, gelecek bana ulaşacak.
E, millet öğrensin nasıl saklayacağını.
<laughs> Kulağına fısıldayacağım.
Ya, iyi de öğrenirken de nasıl
Ama
Yok yok.
çalacağını da öğreniyorlar adamlar.
Evet tabii. Nereye saklandığını öğrenirse nereden <laughs> alacağını da öğrenmiş olacak.
tabii yani yani ama bu işin bu işin en güzel tarafı e, şu anda veremem.
Bir tüyo ver yine de hocam sen.
<laughs> Bu işin en güzel tarafı bence kesinlikle bunu ben yaz aylarında Sayın Ticaret Bakanımızla bizzat ziyaret ettim bu konuyla alakalı.
E, sunumlarımı da yaptım, çözüm önerilerimi de bizzat söyledim. Gerçekten bu konunun bir problem olduğunu artık e, kanun koyucular kabullenmesi lazım. Bakın piyasada böyle bir problem var. Yasalar çerçevesinde bunu ağır cezalar getirmesi lazım. E, şimdi dolandırıcısın, normal geliyorsun kuyumcuda, e, kuyumcuyu dolandırmaya çalışıyorsun. İşte senin video kaydın var. Gün içinde on tane kuyumcuya gidiyorsun, on tane kuyumcunun kamera kayıtları var. Ve ne yapıyorsun? Gidiyorsun mesela birisi, gidiyorsun polis çağırıyorsun, şikayet ediyorsun. Senden önce karakoldan çıkıyor. Çünkü şunu biliyorlar bakın. E ben ne bileyim sahte olur, bana düğünde takmışlardı. Bu kadar komedi, bu kadar basitlik olamaz yani.
Hmm.
Halbuki sen on tane kuyumcuya gidiyorsun, dolandırmaya çalışıyorsun falan. Ya bunlar artık iki bin yirmi beş yılındayız. Modern teknolojiye bizim yeni yasalarla artık farklı çözümler önermemiz lazım. Bu vatandaşı koruyan, esnafı koruyan, sektörü koruyan. Bugün kişiler şunu diye, bana ne, ben ne işim olur diyebilir ama bugün sen bana ne dediğin zaman yarın mutlaka başına gelecek.
Ama ben bir şey sorabilir miyim? Yani sahte altını kuyumcu anlayamıyor mu?
Yani şimdi şöyle, eğer kesmiyorsa, bunun testini yapmıyorsa, acemi bir çırak tezgaha koymuşsa anlayamaz tabii ki.
Aa, öyle bir anladım.
Tabii ki yani herkesin yirmi yıllık, otuz yıllık tezgahtar olmasına gerek yok.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, hocam
Hayır, siz uzaktan görünce tanıyorsunuz da o yüzden ben yani ben hep şey diye algılarım.
Başak şöyle söyleyeyim.
Yani
Biz, biz, biz,
Hakikaten
kuyumcu ayırt eder herhalde diye algılarım.
biz bedelini ödedik. O toprağını yaladık, yuttuk.
Eyvah, peki.
bilmeyenler olabilir. Şöyle söyleyeyim. Ankara'da bizim validegil yıllar önce bir pekmez satmış. Fakat tabii Euro mark zannediyor. O zaman Yugoslavya dağıldı. Onun paralarını vermişler. Bunlar da demişler ki ya arkadaş iyi şey aldık. İşte euro değerli bir para. Gelmişler ki <laughs> orada da şey yok.
Evet.
Yani bu tür şeyler, sahte şeyler de olur yani. İnsanoğlu bu.
Peki buna dair var mıdır sormak istediğiniz, eklemek istediğiniz?
Benim ikinci bir çözüm önerim daha var.
Buyurun hızlıca alayım.
Bakın bütün adliyelerde, Türkiye genelinde bütün adliyelerde, bütün adliye emanetler var. İşte bütün kalemlerde kasalar var. Bu olaydan sonra, bu olay patlak verdikten sonra ben çok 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 eminim ki adliyede e, kalem memurluğunda çalışan, e, o sorumluluğu almış müdürler, kalem memurları bile artık tedirgin, kaygılı olmuştur. Onlar da psikolojikmen yıpranmıştır bu süreçte, zan altında kalmıştır. Ve e, bence ortak bir saklama merkezine ihtiyaç var adliyelerin. Ortak nedir? Mesela Karaköy'de Merkez Bankası'nın binası var.
Çok güzel bir şey söylüyorsunuz. Tam da bunu önermek gerekiyor.
Evet.
Ben sabırla bekliyordum.
Evet. İşte sormuyorlar ki, sormuyorlar ki abi, evet.
Yani bu adli adli emanet denen meselenin adli emanet savcısı mı var onun başında? Bir sürü görevli.
Evet.
Yok efendim iki anahtar.
Evet.
Birisi biri de işte efendim müdür de olacak, diğeri memur da olacak şu. Yani Git ha, Merkez Bankası'ndan mı olur, hazinede mi olur, herhangi bir kamu bankasında mı olur?
Evet. Evet. Kamunun birçok güvenli yerleri var.
Güven al bankada kirala kasayı aynen adli emanet kasası olarak koy bankada dursun, kilitle de ki al kardeşim sana emanet ettim.
Evet. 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 Bence isabetli olur.
Zaten müsaade kararı çıkınca hazineye kalıyor.
Ortak bir saklama alanı. Ama size önemli bir şey daha söyleyeyim.
Hazinenin şeyde olabilir.
Buyurun.
Aslında Türkiye'nin en büyük problemlerinden birisi de Türkiye'nin e, bence kendine, devletimize ait bir saklama merkezi.
Hazineye kalıyor zaten.
Yani stoklarda Merkez Bankası kendi rezervlerini saklıyor, Merkez Bankası kendi rezervlerini saklıyor ama ben yaklaşık on yıldır köşe yazılarımda yazdığım, televizyonlarda bunu çok dillendirdim. Türkiye aslında bir Londra gibi, bir İsviçre gibi bir saklama merkezi olsa bölgedeki ülkelerin altın rezervlerini bile saklayacak güce sahip, imkana sahip ki biz inşaat tarafında e, dünyada rol model olmuş bir ülkeyiz. Çok güzel alanlarımız var, çok güzel projelerimiz var. Biz kendi Türkiye'mizin bir saklama merkezi olsa keşke bunu uygulasak.
Peki.
Ama dediğim gibi bu tür olayların önüne geçmek için de ortak saklama merkezlerine ihtiyacı var.
Ortak saklama merkezi bu tür soygunların
Hatta vatandaşların bile böyle bir ihtiyacı var.
anladığım e, önüne geçebilir diyorsunuz. Şimdi gelelim altında ne oluyor, gümüşte ne oluyor?
Oraya gelmeden önce bu mevzuyla ilgili söylenmesi gerekenler de var.
Tabii tabii bu arada çok özür dilerim. E, aşağıda gördüğünüz adreslere lütfen bana e, İslam Memiş'e dönük altın, gümüş, e, işte ne sormak istiyorsanız ekonominize dair, cebinize dair yazınız, ben yönlendirmeye gayret göstereceğim e, yayınımız içerisinde. Buyurun İsmail Bey.
Şimdi bu adli emanet konusu gerçekten bir sıkıntı. Yani gerçekten bir sıkıntı. Bakın iki bin sekizde Bakırköy Adliyesi'nde yüz cep telefonu, on iki tabanca, iki kilo eroin, uyuşturucu sağlığa zar- zarardır. iki bin on dokuz İstanbul Adliyesi bir memur üç yüz doksan bin lirayı zimmetine geçirmiş.
Teşekkür ederim.
iki bin on üç devam ediyor. Tekirdağ Adliyesi uyuşturucu satıldı, sağlığa zararlı. on kişi hakkında işlem yapılmış. iki bin on altı Kayseri, Kayseri Adliyesi yirmi bir kilogram uyuşturucu sağlığa zararlı, yedi tabanca. iki bin yirmi iki yine uyuşturucu sağlığa zararlı Adana Adliyesi. iki bin yirmi üç Antalya Adli-, Adliyesi altı kilogram kokain sağlığa zararlı uyuşturucu. iki bin yirmi beş Kocaeli Adliyesi'nde ziynet eş-, e-, eşyası yani altın vesaire ve döviz. iki bin yirmi beş yine bu yıl Büyükçekmece, biraz önce konuştuğumuz hadise.
Evet.
Yine bu yıl ve birkaç gün önce Diyarbakır Adliyesi'nde yüzlerce Kaleşnikov mermisi satılmış. Yine birkaç gün önce Adalar Adliyesi'nde on iki silah kayıp.
Çalınmış.
Şimdi arkadaşlar iki bin sekizde başladı. Bunlar kamuoyuna, kamuoyuna yansıyanlar, belki yansımayıp da iç soruşturmalarla hani basına yansımadan işi çözülüp de sorumluların cezalandırıldığı olaylar da vardır, onu bilmiyorum. Ama sadece şu kamuya yansıyanlardan, e, basına yansıyanlardan baktığım zaman burada bir sıkıntı var.
Ya dakika başı adli emanet soyuluyor ya. Hani yani insanlar e, bu kadar mı liyakattan uzaklar? Kendilerine emanet edilen üç tane malı bu kadar mı korumaktan uzaklar? Hala bak, yol geçen hanı canı sıkılan gitmiş oradan bir şeyler almış. Kimisi uyuşturucu almış, kimisi tabanca almış, kimisi para almış, altın almış. Böyle bir şey olamaz. Olmaması lazım. Eğer böyle bir tablo varsa ortada bu ciddi bir vahamettir. Bu bir. İkincisi, konudan bağımsız ama o hırsızlığı gerçekleştirdiği iddia edilen görüntüler gelirse onun üzerinde hakikaten bir şeyler söylemek gerekiyor.
Evet. Buyurun, buyurun.
Bu arkadaş devlet memuru değil mi?
Verelim tekrar o görüntüleri.
Devlet memuru değil mi?
E, evet, adli e, adliyedeki görevli memur bu.
Adliyede çalışıyor. Memur, devletin memuru. altı yüz elli yedi sayılı devlet memurluğu yasasına tabidir. Nihayetinde özel şirketten falan birilerini getirip koymamışlardır oraya.
Yani adliyede görevli memur diyerek yansıdı hep.
Ha, evet. Şimdi bakın, e, yani ayağında spor ayakkabı.
Buyurun.
Bakın devlet ciddiyettir. Bacağında bir kot pantolon, üstünde bir kazak, suratında bir kaşık, bir karış sakal. Ya Allah aşkınıza, devlet memuriyetinin bir ciddiyeti vardır ya. Bir ciddiyeti vardır.